Saki. Lady Anne'in Suskunluğu. Egbert, loş aydınlatılan geniş oturma odasına bir güvercinliğe mi yoksa bomba fabrikasına mı adım attığına emin olamayan ve her iki olasılığa da hazır bir insanın edasıyla girdi. Öğle yemeği partisi sofrası konusunda yaptıkları küçük ailevi tartışma sonuca bağlanmamıştı. Ve şimdi mesele Lady Anne'in husumeti tekrar mı başlatacak yoksa vaz mı geçecek ruh halinde olduğuydu. Kadın çay sehpasının yanındaki koltukta itinayla kaskatı oturmaktaydı. Aralık ikindisinin loşluğunda Egbert'in kıskaç gözlüğü Lady'nin yüz ifadesini seçebilmesinde pek faydalı olmuyordu. Egbert, havayı yumuşatmak için loşluğun içeriye dinsel bir hava kattığını söyledi. Kendisinin ya da Lady'nin güz sonu ya da kış akşamlarında saat 4.30 ile 6 arasında bu lafı etmesi adettendi. Evlilik hayatlarının parçasıydı. Bu lafa verecek belirli bir karşılıkları yoktu. Lady Anne de karşılık vermedi. İran halısında sere serpe uzanmış yatan Don Tarquinio, Lady Anne'in huysuz bir ruh halinde olup olmadığını hiç umursamadan şömine ateşinin keyfini çıkarıyordu. O da halı gibi İran kökenliydi. Safkandı ve hayatının ikinci kışında tüyleri muhteşemleşiyordu. Rönesans'a düşkün oda hizmetçisi oğlan ona Don Tarquinio adını vermişti. İş Egbert'le Lady Anne'e kalsa köpeğe tüylü adını vereceklerdi muhakkak ama inat etmemişlerdi.
Egbert kendine çay koydu. Lady Anne'in sessizliği bozacak gibi görünmemesi üzerine de yine Yermak gibi mücadele etmeye hazırlandı. Öğle yemeğinde öyle derken tamamen genel konuşuyordum diye bildirdi. Sense gereksiz bir şekilde kişisel algılamış gibisin. Lady Anne kendini sessizlik kalkanıyla savunmayı sürdürdü. Şakrak kuşu aradaki suskunluğu Iphigenia Taurus'tan bir ezgiyle doldurdu aylakça. Egbert ezgiyi hemen tanıdı çünkü şakrak kuşunun şakıdığı tek ezgiydi. Ki kuş onlara geldiğinde bununla meşhurdu zaten. Egbert de Lady Anne de gözlü operaları kral muhafızlarından bir şeyleri yeğlerlerdi. Sanatsal zevklere benzerdi. Sanatta sadeliğe ve netliğe meylederlerdi. Örneğin kendi hikayesini isminden bolca yardım alarak anlatan bir tabloya, solgun ve bayılan kadınlarla dolu bir avluya yalpalayarak giren, koşum takımı açıkça birbirine dolanmış, binicisiz bir savaş atı ve kenar boşluğuna düşülmüş kötü haber notu onlara askeri bir felaketi çağrıştırırdı belirgin bir şekilde. O resimde ne anlatılmak istendiğini görebilir ve kendilerinden daha az zeki arkadaşlarına açıklayabilirlerdi. Sessizlik sürüyordu. Bir kaide olarak Lady Anne başta 4 dakika suskun kaldıktan sonra hoşnutsuzluğunu yüksek sesle ifade ederdi. Egbert süt sürahisini alıp sütün birazını Don Tarquinio'nun fincan tabağına döktü. Tabak zaten tamamen dolu olduğundan göze hoş görünmeyen bir şekilde taştı. Şaşkınlık ve ilgiyle bakan Don Tarquinio, dökülen sütün birazını içmesi için Egbert'in kendisini çağırması üzerine bilinçsiz numarası yaptı. Don Tarquinio hayatta pek çok rol oynamaya hazırdı fakat vakumlu halı temizleyicisi rolü bunlardan biri değildi. Egbert neşeyle "Epey aptallık etmiyor muyuz sence?" dedi. Lady Anne öyle düşünüyor idiyse bile söylemedi. Neşesi buhar olup uçan Egbert, itiraf etmeliyim ki benim de hatam var diye devam etti. Yani sonuçta ben de insanım biliyorsun. Benim de insan olduğumu unutur gibisin. Bu hususun üstünde ısrarla duruyordu. Sanki sülalesinde satirler olduğu, insanın yanı sıra keçi ataları da olduğu asılsızca ima edilmiş gibi.
Şakrak kuşu Iphigenia Taurus'tan ezgi çakımaya başladı tekrar. Egbert içinin kararmaya başladığını hissediyordu. Lady Anne çayını içmiyordu. Belki de kendini iyi hissetmiyordu. Ama Lady Anne kendini iyi hissetmediğinde bu konuda suskun kalmazdı genellikle. Hazımsızlıktan neler çektiğimi kimse bilmiyor, favori laflarındandı. Oysa bu bilgi noksanlığı ancak yeterince kulak vermemekten kaynaklanıyor olabilirdi. Zira bu konuya dair ulaşılabilir bilgilerle monografi yazılabilirdi. Lady Anne'in kendini iyi hissetmediği ortadaydı. Egbert mantıksız tavırlara maruz kaldığını düşünmeye başladı. Doğal olarak da taviz vermeye girişti. Şunu itiraf etmeliyim ki dedi, şömine halısında Don Tarquinio'yu kendisine bırakmaya ikna edebildiği ölçüde merkezi bir konuma geçerek suç bende olabilir. Daha iyi bir hayat sürmeye girişebilirim. Bizi daha mutlu halimize bu şekilde geri döndürebileceksem eğer. Bunun nasıl mümkün olacağını belli belirsiz merak etti. Orta yaşlarında baştan çıkarıcı dürtüler çekingence ve ısrar etmeden geliyorlardı ona. Tıpkı ihmal edilen bir kasapoğlunun sırf Aralık'ta kendisine Noel hediye kutusu verilmedi diye Şubat'ta öyle bir armağan istemesi, umması gibi. Kadınların yılın 12 ayında reklam sütunlarında görüp de vazgeçmek zorunda kaldıkları balık bıçaklarından ve kürk atkılardan almaya nasıl niyeti yoksa böyle dürtülere boyun eğmeye de niyetli değildi. Yine de böyle muhtemelen gizil ahlaksızlıkları reddetmesinde ve bunu kendisine o yönde bir talepte bulunulmadan yapmasında etkileyici bir taraf vardı. Lady Anne etkilenmiş gibi görünmüyordu hiç. Egbert gözlüğünün ardından ona huzursuzca baktı. Onunla tartışıp kötü duruma düşmek kendisi için yeni bir deneyim değildi. Onun karşısında monolog yapıp kötü duruma düşmekse yeni ve küçültücü bir durumdu. Egbert biraz sert çıkmasına niyetlendiği bir sesle "Gidip akşam yemeği için üstümü değiştireceğim" diye bildirdi. Kapıda son bir kez zayıflık duyunca uzlaşmaya çalışma dürtüsüne kapıldı tekrar. Çok salakça davranmıyor muyuz?
Çıkıp giden Egbert'in ardından kapı kapanırken Don Tarquinio içinden geri zekalı diye yorumda bulundu. Sonra kadifemsi ön patilerini kaldırıp şakrak kuşunun kafesinin hemen altındaki kütüphane rafına hafifçe sıçradı. Kuşun varlığını ilk kez fark etmiş gibiydi. Oysa uzun uzun düşünüp kurduğu net bir eylem planını uyguluyordu. Despot bir hükümdar havasında olan şakrak kuşu birden büzülünce normal boyutunun üçte birine indi. Sonra acizce kanat çırpıp tiz sesle ötmeye başladı. Kafes hariç 27 şilinge mal olmuştu. Ancak Lady Anne müdahale edecek gibi görünmüyordu hiç. Kendisi 2 saattir ölüydü.